Sahil kenarına geldik Tekirdağ'da. Değirmenaltı tepeden manzara. 9 muydu? 9 Nisan, harika bir hava var. Şöyle bir.
Buraya mı koyayım? Daha aşağı gitmeye gerek yok mu?
Oh, ışıl ışıl deniz. İlker, ne yapıyorsun? Deniz kenarına mı geldik? Ha?
Burası tepe yani buradan.
Tepeden bakıyoruz deniz manzarası.
Şöyle ileri doğru yol gidiyor mu diye bakayım mı?
Tamam.
Yani biz burada insek şimdi oturmaya yer yok, bank yok.
Evet.
Devam edelim bence.
Burası sanki böyle sevgililerin geldiği yer gibi. Gizli. <laughs> Arabada oturma yeri burası.
He. Ya da işte ayakta mayakta ya da böyle yerde şurada çömeceksin falan.
Burası da var ya. Çömül amca. Şöyle bir devam et bakalım nereye kadar gidiyor bu yol. Tatil sezonu başlar yakında. Valla Mayıs'ı bulmaz. Bugün bile çok gelen var İstanbul'dan Tekirdağ'a.
Şurada kuşlar varmış, insanlar girmiş sandım.
Ha, ben de öyle. Bahar havası. Ay.
Tatil beldesi gibi değil mi bu Değirmenaltı?
Evet.
Sanki Ege'de bir tatil kasabası gibi.
Evet, Bodrum gibi geldi demin bana o çarşı pazar. Satılık 1+1 Rumeli yapı. Kaça acaba?
Buralar çok pahalı.
Şuradan 1+1 alıp gelirsin, burada kalırsın çocuk alıp diyecektim. <laughs> Şuradan. Ay güzel yerler. İlker, ne yapıyorsun öyle oğlum sen? Bırç bırç. Ha? Böyle git bakalım bir sahile ver.
Bırak ya varmış. Trakya değil de.
Ha?
Bırak ya.
Ha.
Şimdi buradan şöyle tek yön diyor.
Sola.
Oraya dönüş yok.
Sola sola.
Yok yok, oraya dönüş yok.
Dikkat et, çok açıktan aldım. Demir var. Dönmez.
Demir mi o?
Evet. Geri dön.
Araba da var geride.
Ay, köpek de oturmuş. Tamam, döndük. Sahil. Yalı sahil. Gel şuradan öpücük al. Bir tane öpücük ver babaanneye. Hadi gel. Ay canım benim. <laughs>
Adamın teknesi, meknesi, şeyi, jet ski'si var koymuş ya.
Her şey burada.
Cafe Terra Mare bak burası da meşhur bir yer.
Burasıymış.
Buraya gelir miyiz falan diyordum ben. O sıra araştırmıştım biraz. Ah. Demek yolu böyleymiş ha. Zormuş yolu, kolay değilmiş.
Ha.
Pets Cafe Lounge. Arabayla gelen için zormuş bak yol. Kafe var.
Ne zaman geçen sene geldiğimizde mi?
Ha burası açık olabilir falan diyordu da hafta sonu
Ha, ama yasak değil miydi dışarı çıkmak?
işte ha yani
Yasaktı o zaman. Geçen sene hafta sonları sokağa çıkma yasağı vardı.
paket mi yapıyorlardı neydi bir şey.
Aheste varmış bak burada. Aheste restoran. Bak millet oraya çıkmış. Ha, burayı hatırladım ben şuradan kenardan.
Buradan dönüyoruz zaten.
Bizim otel de bu aralarda bir yerdeydi.
Bu dere zaten işte.
Tamam, buraya kadar gelip dönmüştük ya o zaman.
Evet.
Stüdyo, suitesler varmış. Bunu da hatırladım. Bu ne? DKSM ne demekmiş? Kanal varmış. Şu arada filan da bizim kaldığımız yer.
Burası Değirmen Altı'nın şeyi işte yani şu kanalı.
Ay dere çok kötü. Görüntüsü pis. Harbi market. Ops.
Oy aman aman ne oluyoruz?
Yavaş gelsin. Şuradan ha köprüyle geçiyorduk şunun üstüne, hatırladım.
Böyle bir yer işte. Değirmenaltı güzel bir yer.
Buradan gelip şöyle gitmiştik biz.
Tek yön böyle diyor. Biz dönemiyor muyuz şimdi? Yok. Dönebilir miyiz buradan?
Yok canım diyor.
Ha, oradan gelen için tek yön böyle. Buradan sonrası için mi tek yön yol?
Dere. Evet, şöyle gitmiştik. Soldan da gidebiliriz.
Öyle ineyim mi yoksa düz mü?
Soldan git.
Öyle. Sahil olsun diyorsun.
Ha. Pansiyonlar.
Bak böyle kule gibi, şato gibi bir pansiyon.
Vallahi bayağı bir kalabalık var. Sanki millet hafta son tatiline gelmiş. Tekirdağ.
Hmm.
Ne yapacaksın şimdi? Biraz sağdan yanaşacaktın sen.
Ne güzel yapmış şunlar. Kulesi var manzaralı.
Değirmenaltı evleri Bayoğlu.
Evmiş onlar.
Buradan sahile geri bağlantı var mı? Yok galiba. Ya oraya da girmeyelim şimdi. Orası dar geldi.
Cendere Sokak.
Şurası dar geldi bize.
Girme. Burası geliş miydi yoksa sen ters yönden mi geldin? Bak oradan gidişti, buradan gelişti galiba.
Aa, evet.
Kısa bak şeye giriyor. Karmeta Kafe. Ortaya böyle bir kafe açmışlar. Yeşil alanı. Belediye her yeri değerlendirmiş bütün yeşil alanları. Kazanç kapısı yapmış. Arsamia. Bunu da duymuştum sanki. Ne bu?
Çiğ köfteci o ya.
Aç. Ha, acaba tersten geliyoruz ya. Of. Yanlış girdim. Süleyman Paşa Belediyesi. Bak çocuk şeysi. Ne oynadınız siz, aşağıya indiniz mi? Orada bir bowling şeyleri vardı.
Yok ya, oraya inmedik işte.
Ne yaptınız siz?
Anca yemek yedirdik işte. İlker'i yedirmek kolay değil. Anca yemek yedirdik.
Ha, bu kadar ya.
Bir de şey yaptık işte.
Bas bas.
Saçını kestirdik.
Bas çıkamaz. Hı. Tamam. Oo. Güzel tatil yerleri buralar. Bahar çiçekleri.
Oradan çıkış yok galiba. Heh.
Ah, kaldık. Geri döneceksin.
Eyvah.
Son yol bitti. Açıktan alma fazla. Geri yap.
Sensör mensör var mı bu arabada?
Önde yok, arkada var. Deniz kenarına kadar şuradan insek miydi? Yokuş galiba, çıkamayız.
Ya şimdi ineriz Luna Park'ın orada falan inemez miyiz?
İnecek misiniz? Orada var mı deniz? Şöyle gir, şöyle bir gir.
Gireceğim, öyle yapacağım.
Şöyle geri dön.
Hava sıcaklığı kaç dereceymiş? Şuradan bak bakayım. Şuradan şöyle.
20 falan.
Ne 20'si?
Daha mı fazla?
21 diyor hakikaten. Serinlik var. Ben daha yüksek diye düşünüyorum. 21 diyor.
Şimdi buradan nereye? Aşağı iniyoruz herhalde.
Yok orası öyle gene geldiğimiz yer canım.
Buradan devam mı?
Ne yapacağız orada? Buradan bir yere çıkar.
Böyle yukarı mı düz mü?
Şuradan git.
Yukarı abartı mı olur burası?
Evet.
Hoş. Duydun mu yoksa?
Çocuk uyumuş ya, öyle olur mu oğlum? Kaldır onu. Aşağı kaymış gitmiş. Canım.
Kucağı.
Al kucağına.
Artık yavaştan navigasyona mı geçsek?
İşte canım yok.
Ana yola.
Navigasyonu nerede canım ya? Burası işte yok. Değirmen altı yol.
Şimdi burası ana yol da ne taraftan biz yani gideceğiz?
Şöyle şöyle.
Tekirdağ'a doğru böyle mi gideceğiz?
Evet yavaş, oradan arabalar geliyor. Bak önüne bak. Belediye, Tekirdağ Belediye otobüsü.
Buraya dönmeye çalışıyorum.
Yavaş araba gidiyor.
Düşün düşün. Yaşam Hastanesi'ne geldik işte.
Hı.
Gördün mü?
Evet. Kime diyorsun?
He?
Kime diyorsun?
Sana diyorum.
Ben görüyorum canım. Sen çocuğa mı diyorsun dedim. Çocuk uyuyor.
İlker diyor ki buraya giden herkes yaşıyor mu diyor.
Ha. <laughs> Canım benim.
Neden Yaşam Hastanesi diyor.
Yaşatmaya çalışıyorlar diyeceksin. Devam et.
Yol ters mi yoksa?
Ters ters yukarıdan gideceksin.
Döneyim mi?
Yukarı git canım. Ne yapacaksın burada?
Hayır hayır, burası var değil mi yol yani? Ters yön değil.
Nasıl yani? Ters yön ne canım? İşte gidiş geliş.
He. Etoba'ya gelmiştik bir kere.
Doktor Sadık Ahmet Köprüsü'ymüş bu köprünün adı bak. Var ya şeyde evet.
Şu Etoban'ın aşağısında da sahil var da gerek yok. Şimdi Luna Park'a mı gidelim? Nasıl yapalım?
Buradan düz aşağı gidiyor galiba Luna Park, gitmiyor mu?
Gider.
Hadi ama yolu tıkamayacaksın böyle, adamlar da iniyor.
İyi de ben böyle geldim de geri mi dönmüş oldum?
Hayır canım, nereye geri döndün? Şöyle düz gideceksin.
Deniz tepeden deniz manzarası. Yavaş git, aralardan birisi çıkabilir. Tekirdağ yollarında turluyoruz. Sahil kenarına doğru ineceğiz şimdi. Görünüş böyle.
O ne yapıyor?
Al beni yıka diyor. <laughs> Otokuaför.
O girmeye mi çalışıyor ya?
Oraya girecek herhalde. Yıkamaya girecek. Al beni yıka otokuaför. Duymamıştım. Güzelmiş isim. Pet Shop varmış. Tekir Pet Shop.
Buradan şey yok herhalde değil mi?
Yok şurada.
Ters yönde miyiz biz?
Yok canım, gidiyor işte direkt. Burası ne? Aytekin Balık. Kuzu kokoreç. Yani buraya kadarmış yol.
Nereye?
Ha, şurada sokak vardır. Yavaş geliyor. Gitme. Adam geliyor, görmüyor musun? İşaret vermiyorsun hiç. Yavaş üstüne geliyor çocuk. Genç içindeki çocuk hadi. Ha, bizim elektrik idaresi de buralarda bir yerdeydi. Böyle kenarlardaydı. Tıradaş gelmişti bir kere.
Öyle mi?
Öyle mi gideceksin? Bilmiyoruz ki yolları. Geziyoruz.
Güneş tepemizde. Çocuk da bilmiyor yolları herhalde. Diyeceğim o 59'luymuş.
Ne öyle mi devam edeceğiz herhalde? Aha ne oluyor? Bayağı gelen var. Ana dönüş yok mu? Tek yön mü orası? Hı?
Hiç bilmiyorum ki bak.
Tek yön galiba burası.
Burası ne merkeziymiş? Merkezi diyor. Bir şey soruyor bu adam, dur. Ha, yıkamacıya gelmiş bu. Sıra açıktan ha. Şöyle gir ya. Geç geç geç.
Dönüyor mu o, ne yapıyor?
Yavaş bak ortadan gelen var. Bekle.
112 acil çağrı merkezi mi?
Ha, hastane orası galiba. Orası hastane.
Daha hala yaşam hastanesi değildir herhalde.
Değil canım, bu başka. Onun için dedim yukarı gidelim bari.
Aşağı mı yukarı mı?
Aşağısı aynı yere çıkacak.
İyi bu kadar işte ya.
Ne diyor?
Dönüyor muyuz şimdi? Ne yapıyoruz?
Acil eğitim. Ne hastanesi? Acil çağrı merkezinin yeriymiş orası. Acil 112'lerin merkeziymiş.
Etoba'dan geri döneriz artık. Ne yapalım?
Etop.
Hı.
Neresi o? Ne diyor? Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Hizmet Binası yapımıymış bu. Burası. Arda sen de mi duydun?
Bu Hitali yeni açılmış galiba.
Oh, mırs mırs sesi çocuktan mı geliyor?
Şuraya da odun ateşinde pizza diye reklam vermiş bak.
Ha?
Hitali.
Ha, İtalyan. Odun ateşinde pizza varmış. Onu mu diyorsun?
Calzone diyordu ileride de demin.
Şu andaki program ne? Fazla gecikmeyelim. Bak saat kaç? Saat 16.39 olmuş. Ne?
He, güzel. Yani işte biraz Luna Park'ta takılırız, sonra döneriz, ne yapacağız?
Saat. Uyuyor çocuk ya. Ne yapacağım Luna Park?
E ne yapalım?
Ne yapacağız işte?
Eve mi götürelim?
Yani. Eve git diyor. Bak eve git diyor. <laughs> Eve git yazıyor ışıkta. O şey de öyleydi ya. Pandemiden kalmış.
Uyudu deyip eve mi götürelim diyorsun?
Ha, yani uyku sersemi şimdi çocuk şey olur.
He, evet, keyif almaz diyorsun.
Evet. Hiç. Uyudu kaldı. Aka Koleji şurada.
Buradan mıydı?
Sağda.
Buradan değil mi? Etoba'dan.
Evet. Oturabiliriz biraz daha şuralarda istersen diyeceğim de. Yol
Ama işte şey var.
yetişemeyiz.
İlker uyanır zaten şimdi eve bırakınca. Biraz evde takılırız.
İftara, iftara yetişemeyiz.
Sonra gideriz. Buradan da değil mi?
Evet.
Saçları kesildi.
Yemeğim.
Karnı doydu.
Sinemaya girdi.
Sinemaya girdi. Bir dengesi şansı çocuğun.
Hı.
Normalde yapmadığı şeyleri yaptı ya.
Aynı günde.
Fön suyunu, fönü çok sevdi.
Ha. Çektiniz mi?
Fön fazla çekmedik de fön suyu Arda çekti galiba, biraz çekti galiba.
Tıraş olurken. Yok tıraş olur. Dur, araba geliyor. Sağdan git. Baştan girerken çekseydiniz aklınıza gelmedi. Neyse. O eskiden korkuyordu ya, ağlıyordu, onun için diyorum.
Valla işte ikna ettik bir şekilde yani.
Hmm.
Sonra bir daha geleceğim falan diyerekten şey yaptı.
Hmm.
Tamam abi çok sağ ol, bir daha geleceğim diye diye bağlandı.
Diş doktoru da varmış. Orada bak diş hekimi de varmış.
Adam anlattı böyle, bu ne şu ne, o makine ne için, bu makine ne için.
Hmm.
Ondan sonra işte
Bu çocuk mu İlker'in arkadaşı? Bak, yok.
Bilmiyorum ki vallahi. Döneyim mi şimdi?